ABD'de Donald Trump'ın başkan seçilmesiyle yükselişe geçen kripto paralar dün tarihinde ilk kez 100 bin doları geçerek 104 bin dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Ancak kar satışlarının etkisiyle sert bir düşüş yaşandı ve lider kripto para birimi 90.500 dolara kadar geriledi. Bu seviyede likidite alan Bitcoin hızla toparlanarak 97 bin doların üzerine çıktı. Ancak fiyatlar hala ekside hareket etmeye devam ediyor. Bitcoin'in fiyatındaki bu dalgalanmalar kripto para piyasasında dikkatle izlenmeye devam ediliyor.
Analistler mevcut gücünü koruyabilirse Bitcoin'in 99.691 dolardaki direnç seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirebileceğini, bu seviyeyi güçlü bir şekilde aşması durumunda yükselişini 104.000 dolardaki zirve seviyesine kadar sürdürmesinin beklenebileceğini söylediler. 104.000 bölgesinde gerçekleşecek hacimli bir kırılımın ise fiyatı 110.000 dolar seviyesine taşıyabileceğini kaydettiler. Ancak Bitcoin'in 99.691 dolar seviyesini geçmemesi durumunda 93.240 dolar seviyesine bir geri çekilme olasılığı gündeme gelebileceği, bu bölgede de tutunamaması halinde düşüşün 90.500 dolar seviyesine kadar devam edebileceği de belirtildi. Eğer bu seviyede de yeterli destek bulunmazsa fiyatın 86.000 dolara kadar gerilebileceği öngörüldü.